Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. dört yüz kırk altı bin sekiz yüz yetmiş sekiz para kastım. Kameramızda bir sürü şey kas, bir sürü yumurta kasmaya çalışıyorum ama hiç kasamadım. <laughs> Birkaç tane kalabildim sadece ama çok az kaldı. İki tane daha yumurta bulmamız lazım. Onlar hangisiymiş? Dur bir bakalım. Ee, onlardan birisi... Oo, göremiyorum ki. Onlardan birisi bu. Onlardan birisi şu. Diğeri diğeri yok. Lan sadece bir tane mi kaldı? kırk yedi kırk sekiz iki tane kalması gerek. Ama oyun ha buradaymış. Diğeri de burada arkadaşlar. Noktalı nok boktalı noktalı. <laughs> Noktalı. Ee, buralara bir bakalım. Ah, arabayı vurduk yine. Allah, arabadan indik. Nasıl bak. Arabadan indik. Araba gitti ya. İnşallah suya düşmeyiz. elli kere suya düştüm videoda açılmadan önce. Çuflek. Allah. Ya yine vurduk araba. Arabanın taksidi bitti. Araba ne diyecek şimdi? Oğlum bu ne? Araba araba drift show yapıyor resmen. Dur bir. Drift atma. Heh. Haydi tövbe estağfurullah. Havada gitti araba, neydi lan? Ara araba ne yapıyor araba? Araba delirdi araba. Arabacığım. Çıkmıyor araba arkadaşlar. Mecbur tekrardan çıkaracağım. Çünkü oyunda bayağı Camaro'da bug olmuş. Hadi. Kardeşim yolda çıkardım sen. He, yolda çıkarmamışım. Şurada çıkaracağım. Oğlum. Reset çekeyim bir tekrardan gireyim. Çok şey oldu oyun. Kafam gidiyor. Tekrardan gireceğim. Eğer olmazsa şaşarım yani. Heh, oldu. Şimdi oldu. Şimdi bak git. Kardeş ne yapıyorsun? Bye bye. Şu yarış yerlerinde yarış yerlerinde arkadaşlar ben bir tane bulmuştum. Bu ne ya? E, bir üstüne geçeyim dedi. Bir baktım ki toplanabiliyor. Ben de bu ne? Yani şurada karanlık bir şey. Arabanın lastik iziymiş. Ben de diyorum orada düğme var mı? Düğme mi var ya dedim. Oy, komarolar toplanmış adamlar oraya. Beyler ne yapıyorsunuz?
Korna var mı lan? He, merhaba. Oha, bir sürü kamera toplandı arkadaşlar. Bir tane Pagani var ama yanınızda. Pagani. Bye bye. Ne? Oha, araba hani? Araba kendi kendine nitroya basıyor. Bu ne? Koş koş. Araba kendi kendine nitro basıyor arkadaşlar. Bakın. Nitro basıyor araba kendi kendine. Arabanın lastiği de gitmiyor. Oha. Araba nitroya. Oğlum araba nitroya takıldı. Heh, çıktı. Neydi o? Bay bay diye sesler geliyor oyunda. Sesi çok çok güzel sesler. Heh. Nereye gideceğimi unuttum. Oo, bakın buradaki hmm, oradaki arabayı alacağız oğlum. Allah! Allah! Nereye çıktık lan biz? Oğlum araba takıldı. Hı. Yine oraya çıkacağımız yok bizim. Aha. Gördün gibi. Diyecektim ki arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.